Ve grip güncesi. Hem inatçı hem de ağır bir gribe neden olan H3N2 virüsü Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre en çok Türkiye'de görülüyor efendim. Bu durumun tek bir nedeni olmadığını söylüyor uzmanlar. Türkiye'yi yatağa düşüren virüse Lady Gaga ismini koymuşlar ayrıca. Nedeni değişkenliği. İlaç konusuna gelince Sağlık Bakanlığı eczanelerde ilaç var diyor ama piyasada durum hiç de öyle değil.
Grip vakaları arttı, laboratuvarlar ek mesaide. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre de H3N2 vakalarının en çok görüldüğü ülke Türkiye.
Şu anda İstanbul Tıp Fakültesi Ulusal İnfluenza Laboratuvarı'ndayız. Burası Dünya Sağlık Örgütü tarafından Türkiye içinde tanınan iki laboratuvardan birisi ve buraya çok sayıda örnek geliyor. Her gün 70-80'i buluyor örnek sayısı. Efendim şu anda ne yapıyorsunuz?
Şu an gelen hastanın virüsün kimliğini belirlemek için ilk işlemi aldık.
Evet, elimizde bir burun sürüntüsü örneği var. Örnek sabahleyin geldiğinde gün içerisinde hastaya sonuç verilebiliyor.
Bunlar çoğunlukla hangi virüs çıkıyor bakıldığında?
H3N2 çıkıyor şu an ve çok yoğun bir şekilde çıkıyor.
Geçen yıla göre ne durumda influenza salgını?
Geçen yıla göre %50 artış var.
Biz bu sene bu virüsü olduk, tamam artık vücudumuz tanıdı, seneye yakalanmayız diyebilir miyiz?
Diyemeyiz. H3N2 virüsleri özellikle gerçekten influenza virüsleri arasından en çok değişime uğrayan virüsler.
Uzmanlar bu virüsü Lady Gaga'ya benzetiyor. Çünkü
bilim dünyasında da virüslerin Lady Gaga'sı olarak da esprisi yapılır influenza virüsleri.
Sürekli elbise değiştiriyor.
Tabii Lady Gaga'yı biliyoruz, sürekli kılık kıyafet değiştiriyor. Çünkü bağışıklık sistemi gerçekten yeni değişime uğramış virüsü bir şekilde tanıyamıyor. Kronik hastalığı olan bireyler veyahut da artık günümüzde gebeler de bu risk grubuna dahil. Özellikle bunların korunmasının çok önemli olduğunu biliyoruz. Çünkü bu bireylerde grip ölümcül seyredebiliyor.
Salgın hızla artınca grip ilaçlarını da bulmak neredeyse imkansız hale geldi. Ancak Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada ruhsatlı antiviral ilaçlar eczanelerde satılmaktadır. Bu ilaçların temininde herhangi bir sıkıntı yaşanmamaktadır denildi.
Bu seneki gribe de en etkili olan, virüse etkili olan ilaç bu ilaç ama yok.
Uzmanlara göre ise gribe yakalanmamak büyük önem taşıyor. Bunun en önemli yolu da bağışıklığı güçlendirmek.
Bağırsaklarımız beynimiz kadar önemli. Hatta artık bağırsaklar için ikinci beyin tabirini kullanıyoruz. Bağışıklık sistemini desteklemek için probiyotiklerden zengin beslenmemiz gerek. Özellikle işkembe çorbası ya da kelle paça. Çünkü bu çorbalar hem kök hücre içeriyorlar hem de kolajen açısından son derece zenginler. Vahşi hayvanlar bile avlarını avladıkları zaman önce işkembesine saldırıyorlar. Kasabınızdan kemik alın ve kemik suyu çıkarın evinizde. Kemik suyuna tarhana çorbası yaptığınız zaman yine probiyotik içeren son derece besleyici, lezzetli ve faydalı bir çorba yapmış olacaksınız. Katkı maddesinden uzak evde yaptığımız turşu önemli. Grip virüsüne karşı şalgam turşusu etkili. Gerçekten etkili çünkü probiyotik içeriyor. Probiyotikler antiviraldir. Boza kışın bağışıklığı destekleyen, grip salgınına karşı, grip virüslerine karşı etkili olan bir içecektir. Adaçayı bir tatlı kaşığından biraz daha fazla kaynar suyun içine atıyorum. Ihlamurum var. Ihlamuru yine aynı şekilde bir tutam koyuyorum.
Ve tabii ki zencefil. 5 ila 10 dakika bekleteceğim ve sonra afiyetle içeceğim.
Artık herkes organik ürünler almak